Evet arkadaşlar, size Grundig'in son zamanlarda çıkarmış olduğu 20 wattlık güzel bir ses bombasını, Bluetooth speaker'ını tanıtacağım. Kulüp serisi bir hoparlör. Bir açalım. Çok tutuluyor şu anda. Çok revaçta arkadaşlar. Hani gerçekten kutuyu da güzel yapmışlar. Cafcaflı görünümlü bir kutu. Gerçi geri dönüşümden almışlar ama güzel yalnız. İçinden bir adet USB Type-C çıkıyor. Type-C zaten artık günümüzün kullanılan bir ara kablosu. Arkadaşlar şöyle bir hoparlör. Açma kapama tuşumuz, ses arttırma, ses azaltma, pause player, batarya durumunu gösteriyor, Bluetooth bağlantısını gösteriyor. Pasif radyatörlerin önünde metal bir ızgara yapmışlar. Herhalde hasar gelmesin, darbe gelmesin diye korunaklı. Şu şekilde. Aynı şekilde bu diğer pasifi de böyle korunaklı. Arkadaşlar hoparlörler şu Grundig yazısının üst kısmının tam şu kısmında 2 adet var. 10 artı 10 20 wattlık stereo bir ses bombası. 2 hoparlör hareketli, aktif. 2 de pasif radyatörü var. Basları daha tatlı versin diye. Burada da arkadaşlar şöyle göstereyim. Bağlantı yerleri var. Bu şekilde açılıyor. Telefonunuzu USB'den şarj etmek için şarj portu. Cihazı şarj etmek için Type-C portu. Bir de AUX bağlantısı var. Hani Bluetooth olmayan cihazlara ara kablosuyla bağlamak için AUX'tan kullanılıyor. Güzel bir plastik kauçuk bir şekilde yapmışlar bunu. Arkadaşlar bunun IPX67 sertifikası var. 20 saat çalışabilme özelliği var. Telefonu şarj etme özelliği var. Onun dışında da arkadaşlar yani şöyle yokladığım zaman kumaşı falan güzel yani. Bu yeşil trak TL denilen bir şey aldık biz. Onun dışında hani öyle çok ağam şahım bir özelliği yok. Yani hani SD kart takalım. SD karttan okusun. Onu yapsın, bunu yapsın. Yok, bu standart bir ses bombası. Bluetooth'la bağlarsınız veya ara kablosuyla bağlarsınız. Çalıştırmak istenen cihaz bununla iletişime geçer. Bu da o sesi verir. Başka bir özelliği yok. Şöyle hafiften bir ebatlarına bakalım sizinle. Arkadaşlar şöyle bir uzunluk. Tam noktadan, yani sıfırdan tam şu uç kısma 19 santim. Ama şuradan girinti çıkıntısından yani alırsak, girinti demişim, ızgara korumasını alırsak 21 santime mütakip ediyor. Şöyle şuradan bir genişliğine bakalım arkadaşlar. 6,5 santim genişliği var. Bu taraf kare. Şöyle göstereyim size. Yani tam oval yuvarlamalı kare. Şuradan şuraya 7 santime yakın.
Buradan buraya da 6,5 santim. Yani bu kısım 7, bu kısım 6,5 santim. O şekilde yani dikdörtgene de yakın. Pasifini şöyle ölçmeye çalışacağım arkadaşlar. Şöyle şuradan içine sokarsam. Arkadaşlar pasifi 4,5 santimlik bir pasifi var. Onu size göstermiş olayım. Onun dışında uzunluğunu ölçtük. Şöyle bir kıralım da bir bakalım diyeceğim ama hani biraz bombey payı olabilir. Arkadaşlar 26 santimde etrafının payı var. Onu da demiş olayım. Evet, 6,5 santim, 7 santim. Aynı zamanda 6,5 7, 19,5 santim içe dönük, çıkıntıyla birlikte 21 santim. Grundig yazısını kabartma yapmışlar. Bunun dışında şöyle bir şey denemeniz lazım. Hani önemli olan ses bombalarının hani bakın şunu şu şekilde hareket ettiriyorsunuz ya. Eliniz buradayken onu hareket ettirdiğinizde bunun da böyle hareket etmesi lazım. Ve hareket ettirirken bunu basılı tuttuğunuzda bunun da dışarı doğru basılı kalması lazım. Eğer bunu basılı tutup geriye, yani siz buradan basılı tutarken bu geriye doğru kayarsa bilin ki cihaz hava alıyordur bir yerinden. Ama siz bunu buradan bastığınız zaman bu burada dışarıya doğru çıkıp orada kalıyorsa cihaz hava almıyordur. İşte onun pasif radyatör sesi daha tatlıdır. Şimdi arada bir cihaz arkadaşlar. Bunlar ben size şöyle bir çok kullanılan ve gerçekten sesini çok beğendiğim JBL'lerle karşılaştırayım. Önce bir Flip 4 ile karşılaştıralım. Şöyle bir Flip 4'ümüz gri renkli. Yanına koyduğumuz zaman arkadaşlar hani Grundig biraz daha büyük yani. Şöyle uzunluk bakımından göstermek gerekirse arkadaşlar size 4 santim daha büyük bu arkadaşlar. Şöyle yükseklik bakımından ölçersek arkadaşlarım, dediğim gibi yani 8'e 6, 7,5 7 arkadaşlar, evet 6, 1,5 santim daha yüksek bu Grundig bundan, onu da söyleyeyim. Yani kırdığınız zaman JBL'den de evet şöyle bakayım. Evet, tam 22 santim mütakip. Bunu kırdığınız zaman 26 santim arkadaşlar. Böyle ebat farkları var Flip 4'ten. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Hani ben JBL'lerin seslerini çok beğeniyorum ama bunun da sesi çok güzel. Videonun sonunda bunun da NCS'den evet telifsiz olarak çalıştırdığım müzikler var. Onları videonun sonuna ekleyeceğim. Dinlersiniz. Ses kalitesi güzel. Ama hani bir Flip 4 veya bir JBL kalitesi beklemeyin. Yani arada bir model. Söyleyeyim size. Şöyle de koyarsak zaten Yani Flip 4 ile Flip 5 çok böyle yakın ebatlarda. Ama bu Grundig onlardan bir tık büyük söylediğim gibi. Yani arada bir şey kalmış arkadaşlar. Şarj 3'ten bir tık küçük, şöyle koyarsak. Şarj 3 biraz daha büyük. Yani Flip 4 ile Flip 5'ten bir tık büyük. Arada bir şey yapmışlar onu. Onu size söyleyeyim ama hani bakın eğer ben JBL dinliyorum, JBL sesi alıyorum, bunu da JBL'in sesi gibi almak istiyorum diyorsanız bunu almayın. Yani bunları alın. Ama sen dersen ki ya ben tatlı sesi var alayım dinleyeyim videonun sonunda izledikten sonra kullanın, pişman olmazsınız. Yani piyasada 500-600 arası geziyor bunların fiyatları. Pişman olmazsınız. Güzel bir cihaz. Grundig üretiyor. Beko Arçelik zaten güvencesi altında servisleri. Şu şekilde. Sıkıntısız, güzel, tertemiz. Güzel bir sesi olan cihaz. Dediğim gibi beklenti yüksek olursa bunu değil, bunları alın. Beklentiniz idealse tavsiye ederim. Videonun sonunda müzikler gelecek arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı, mutlu günler dilerim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
No, I ain't stopping, homie, regardless. Uh-huh. And I ain't stopping. No, I ain't stopping. I'm just getting started. Let's go. My skin is pale, but I'm a black sheep. Riding through the city, Satan in the backseat. Hey yo, that's me. I run it like a track meet, a rap fiend. I set the bar high like an athlete. Step in the booth and Zach gon' drop that 808. Cause the vibe is dope and the beat is cracking, now it's getting laced. I'm sharp as a razor blade, I can blow your mind like JFK. I do what I want, you ain't gonna box me in like David Blaine. We get it poppin', homie, day and night. Got the party jumping, about to break the ice. Stay up on my grind, that's my way of life. I got tunnel vision, I'ma chase that ray of light. Stay up on my grind, that's my way of life. I got tunnel vision, I'ma chase that ray of light. I stay fly without a travel visa. I stay high, smoking on that gasolina. And when the Filipina tells me Malakita, I put two and two together like a ballerina. This music is more than a paycheck. No money in the bank 'cause I make sense. I put in work till I'm brain dead. Let's go, let's go. I spit a fast soul like a breakneck. And the crowd goes wild, AF. Mayhem. We get it poppin', homie, day and night. Day and night. Got the party jumping, about to break the ice. Stay up on my grind, that's my way of life. I got tunnel vision, I'ma chase that ray of light.
That ray of light. We the first to get it poppin'. Gotta keep the party rockin'. The vibe is dope, the beats are knocking. We about to see some panties dropping. We the first to get it poppin'. Gotta keep the party rockin'. The vibe is dope, the beats are knocking. We about to see some panties dropping.
All the time you wasted,
But I'm a black sheep, riding through the city, Satan in the backseat. Hey, yo, that's me, I run it like a track meet, a rap fiend. I set the bar high like an athlete. Step in the booth and Zach gon' drop that 808. Cause the vibe is dope and the beat is. We get it poppin', homie, day and night. Got the party jumping, about to break the ice. Stay up on my grind, that's my way of life. I got tunnel vision, I'ma chase that ray of light. Stay up on my grind, that's my way of life. I got tunnel vision, I'ma chase that ray of light.